Tgrt Euro ekranlarından hepinize merhabalar. Burada her şey var'a hoş geldiniz efendim. Haftanın son günü yine sizlerle birlikteyiz. Hayırlı cumalar dileyerek başlayalım programımıza. Evinizden, sofranızdan bereketiniz eksik olmasın. Tüm dualarınız kabul olsun inşallah. Evet, canlı yayınımızı aramak, siz de yorumlarda bulunmak isterseniz bekleriz efendim.
Amin.
0212 454 55 71 telefon numaramız. Instagram sayfam TGRT EU TV'den de yazabilirsiniz ve şu anda gördüğünüz tüm sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederseniz çok memnun oluruz. Evet, hemen partnerime dönmek istiyorum. Yine hızlandırılmış bir gündem yapacağız efendim birlikte. Tgrt FM Müdürü, gazeteci, radyo yorumcusu Ataullah Arvas. Hoş geldiniz. Hayırlı cumalar.
Merhaba efendim, hoş bulduk. İyi günler diliyoruz. Hayırlı cumalar diliyorum herkese efendim. İyi günler diliyorum.
Evet, gündem enteresan, yoğun ama bir vefat haberiyle başlamak istiyorum.
Vallahi gündem enteresan tabii. Çok yoğun. Hah, onunla başlayalım. Bravo.
Sanatçı Ayla Algan vefat etti. Tiyatro sanatçısı, yönetmen, şarkıcı ve eğitmen Ayla Algan İstanbul'daki evinde senaryo okurken aniden fenalaştı. Hastaneye kaldırılan Algan'ın beyin kanaması geçirdiği belirlendi. 86 yaşındaki sanatçıya müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Evet, ömrünün son dönemine kadar İstanbul Drama Sanat Akademisi'nde eğitim veren Ayla Algan için yarın saat 10.30'da İBB Şehir Tiyatroları Muhsin Ertuğrul sahnesinde tören düzenlenecek.
Allah rahmet eylesin.
Mekanı cennet olsun.
Amin amin.
Önemli, tiyatronun önemli isimlerinden bir tanesi.
Tabii. Çok adam yetiştirdi.
Aynı zamanda çok kişi yetiştirdi.
Çok çok kişi yetiştirdi.
Evet.
Çok adam yetiştirdi. Hem sinemamıza hem de tiyatromuza kazandırdı.
Evet.
Bu arada tabii güler yüzünü hiçbir zaman unutmam.
Evet.
Güler yüzlü insandan zarar gelmez. Hanımefendi öyle birisiydi. Tombiş tombiş gülerdi.
Çok güzel işlerde bulundu, oynadı.
Çok harika işler yaptı. Her parmağında bir marifet.
Evet.
Ya çok iyi bir editör.
Aynen öyle.
Yani kelimeyle adeta dans eden, cümleyle dans eden bir sanatçıydı. Öyle öyle böyle bir sanatçı değildi. Hayatıyla da örnekti zaten.
Evet.
Evet, gençlere.
Mekanı cennet olsun.
Amin.
Tüm sevenlerinin, ailesinin, tüm öğrencilerinin de başı sağ olsun efendim.
Evet.
Evet, peki devam edelim.
Şimdi tabii dediğim gibi şimdi Türkiye'nin gündemi Blinken geliyor.
Evet. Hı hı.
Mevkidaşıyla efendim Dışişleri Bakanımızla görüşecekler. Bölgeyi mutlaka görüşecekler. Bu arada Amerika bir uçak gemisi bölgeden ayrılıyor, ayrıldı.
Efendime söyleyeyim, Suriye'nin, özellikle İsrail'in bölgede savaşı yayma çabaları tabii boşa çıktı. Demin de dün de söylediğim gibi bence Filistin'de de ya da Gazze'de de aman aman öyle bir başarısı yok. Sadece bir katliam yaptı. 20 binin üzerinde insan katletti. Bunların çoğu çocuk, kadın ve savunmasız insanlar. Bakalım Lahey'de efendim müracaatlar var. Öyle umut ediyorum. Yani yürekler soğusun diye bunlar da Sırp kasapları gibi, dönemin Sırp kasapları gibi yargılansın. Bari bir karşılığı olsun diye bekliyoruz efendim.
Evet.
Evet, buyurun.
Evet, İstanbul'da kar alarmı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Afet Koordinasyon Merkezi şehrin pazartesi akşamından itibaren Sibirya kökenli soğuk havanın etkisine gireceğini bildirdi. Sıcaklıkların 5 ila 8 dereceye düşüp kar değerine ineceğine dikkat çekilen açıklamada 9 Ocak Salı şehrin yüksek kesimlerinde, 10 Ocak Çarşamba ise şehrin genelinde kar yağışının beklendiği vurgulandı. Tabii ne kadar yağacak, işte sulu kar şeklinde mi yoksa kar tutacak mı bilmiyoruz. Bakın merakla, heyecanla bekliyoruz.
Bekliyorum ben. Ben zaten duam var memlekete inşallah.
Evet.
Özellikle İstanbul'umuza şöyle bir yarım metre kar yağsa. Ne yapalım? Yani bu kar hem toprakları hem yeraltı sularımızı aynı zamanda barajlarımızı şey yapacak, besleyecek.
Evet. Çok önemli.
El Niño'yu yaşıyoruz. Yani yazın sıcak olacak, kış aylarında bu mevsimlerde yağmur.
Hı hı. Evet. Hiç biz böyle, ben uzun zamandır böyle bir Ocak mevsimi hatırlamıyorum.
Değil mi? Yani mevsimler mi değişti yoksa sen mi sevgilim diye bir şarkı vardı. Hakikaten bugün İstanbulluların hepsinin aklında böyle şey geçebilir. Yani şimdi Ocak ayına girdik, kar yok, aman aman havalar çok, değil mi?
Kalın kazak giyemiyorum Ata Bey. Yani artık kazakların tam giyilme zamanı ya. Hani zaten burada Aralık, Ocak, Şubat, Mart hadi bilemedin ama yok yani çok kalın şeyler giyemiyoruz.
Evet. Tabii. Tabii. Yani mal elde kaldı. Bir an önce ciddi <laughs> indirimler yapıp satmak lazım. Yoksa hakikaten kazaklar kalın.
Tabii tabii o kalın kabanlar, montlar kaldı.
Tabii montlar, paltolar elde kalacak.
Daha böyle ince şeyler giydik hep.
Yani çünkü Şubat'ta zaten Şubat'ın yarısından sonra indirimler başlıyor. Bence şimdiden sürümden kazanmak lazım. Hem vatandaş da alabilsin yani.
Evet, kesinlikle.
Yani etiketlerin fiyatlarını değiştirmektense aşağı doğru çekip sürümden kazansınlar efendim. Tavsiyem budur tabii. Artık herhalde kışı ilkbaharda yaşayacağız.
Evet, enteresan.
Yani Mart'ta, Nisan'da bir kış yaşayacağız.
Ay, evet işte o moral olarak daha da çöküntü.
Hep öyle oluyor ya.
Tam bahar geldi, güneş açtı, yaşasın yaz geliyor diyorsun ama inanılmaz soğuk.
Tabii. En çok da meyve, sebzeye vuruyor tabii.
Tabii onlara da çok yazık.
Orada çiçekler açılıyor falan. Orada bir kar gelince çok, evet.
Yalancı bahar gibi. Ondan sonra evet.
Yalancı bahar, evet. Öyle öyle bir dizeler de var.
Evet, tabii eskiden mevsimi mevsim gibi yaşamak, eski mevsimlerin tadı.
Ha.
Yani benim çocukluğumda gerçekten Aralık, Ocak, Şubat tam bir kış yaşardık.
Hmm. Evet.
Ama artık El Niño'yu yaşayacağız.
Evet, El Nino zamanı artık.
Evet.
Evet, peki devam edelim.
Buyurun. Buyurun.
Siyonizm yeni oyun peşinde. İsrail ile PKK işbirliğinde 3. perde. Türkiye'nin sınır ötesi operasyonlarına soykırım iftirası atan İsrail, PKK-YPG adına davalar açmaya hazırlanıyor. Evet, bildiğiniz sahte delil üretiyorlarmış.
Tabii tabii. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti Kolluk Kuvvetleri çok ciddi ve çok seçici, aynı zamanda çok dikkatli nokta vuruşlarıyla ya da askerle operasyon yapıyorlar. Öyle sivil kişilerin, köylerin, efendim kasabaların olduğu yerleri vurmuyor İsrail gibi. Şimdi İsrail herkesi kendine benzetiyor ya da kendine arkadaş buluyor. Ya biz Gazze'de çoluk çocuk katlettik, Türkiye'de böyle bir şey yapıyor falan gibi. Buna kimse inanmaz. Zaten gözlemciler var. Öncelikle bölgede Rusya var, Amerika var. Yani bu gerçeği görüyorlar, biliyorlar. Onun için bu tutmaz. Daha önce PKK'ya bunu, sonra hatta bazı HDP'li vekiller bile efendim böyle şey işte sivil alanları vurdular, sivilleri vurdular, katliam yapıyorlar falan gibi iftiralar attılar. Ama o tutmadı zaten, baktılar ki yok böyle bir şey. Şimdi bu tembihleri, bu salık vermeleri yapan direkt İsrail kendini faş etti. Bu çok önemli bu. Yani İsrail ve PKK işbirliği artık ortaya çıkmıştır. PKK Kürt şeyini, argümanını kullansa da militan devşirmek içindir bu. Demek ki Nil'den Fırat'a projesi doğrudur. Bunu da İsrail ve PKK işbirliği ortaya koymuştur. Alevere, dalevere, Kürt Mehmet nöbete yapıyorlar. Bizde böyle bir şey yok ama onlarda var. Demek ki Kürt çocuklarını, garip Kürt çocuklarını yıllardır kullanıyorlar. Efendim maşa olarak kullanıyorlar. Bunlar 35-40 yaşına gelmeden hayatlarını kaybediyorlar. Niçin? İsrail bölgeye iyicene yerleşsin, yeni yeni partnerleri olsun. Ama yemezler. Yani bölgenin burada ağası var. Bölgenin burada beyi var. La teşbih bila temsil, bölgenin burada horozu var. Bunu hem Akdeniz'deki tatbikatlarla hem en son Boğaz'da geçirmiş olduğu o onlarca gemiyle bütün herkese mesajı verdi. Ben buradayım arkadaş dedi. Bunlar beyhude şeyler. Yani buna kimse inanmaz. Şimdi en demokratik ülke İsrail olacak. Efendim üniversitelerde ya Filistinleri atıyorlar. Filistin onlar kimse bir bilim adamı ya da bir akademisyen kalmasın diyorlar. Ya da Filistin'e ya niye bunlar katliam yapıyor söyleyen bir aktris, bir iş adamı, hatta Avrupa'da bir bakan ya da bir müsteşar görevlerden, işlerden atılıyor.
Efendim Amerika resmen açıklamış. Yani bugün belki sizin seçkileriniz arasında da var.
Evet, evet.
Efendim İsrail'de İsrail katliam yapmıyor.
Gazze'de soykırım yok.
<laughs> Niye?
Madem o konuya geçelim. Buyurun, Amerika Gazze'de soykırım yok başlığımız efendim.
Ya o lütfen. Evet, buyurun okuyun.
23 ölüm normalmiş.
Hı hı.
Amerika Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü İsrail aleyhine açılan davada soykırım ifadesinin ağır olduğunu savunmuş.
Tabii.
Miller, Amerika olarak biz Gazze'de soykırım olarak tanımlanabilecek bir suç görmüyoruz diyor. Bu nasıl bir söylemdir?
Tabii. Büyük felaket diyecekler herhalde. Büyük felaket.
Nedir bu yani gerçekten?
Soykırım nasıl yapılır, değil mi?
Daha nasıl yapılabilir ki?
Tabii. Biz soykırım yani
Hani bu yapılmamış hali ise gerçek bir soykırım nasıl olur? Bu sözcüğe göre.
Fühleri, Hitler'i, tabii Almanları, yıllarca Yahudileri soykırıma uğrattıkları, Yahudileri efendim katlettiklerini söylediler. Efendim ama ortada bir rakam var. 3 ay içerisinde 23 bin kişiyi katletmişler. Dediğim gibi birçoğu çocuk. Bunlar savaşçı değil, karşında asker değil, Hamas militanı değil. Elinde silah yok. Kadınlar var, yaşlılar var. Sen bunların hepsini katletmişsin ve yukarıdan vuruyorsun, uçaklarla vuruyorsun, rastgele vuruyorsun. Köy demiyorsun, kasaba demiyorsun, aile demiyorsun, ev demiyorsun, iş yeri demiyorsunuz. Hepsini katlediyorsunuz. Ne diyorsunuz sonra? Efendim burada partneri tabii. Burada Amerika'ya çok güveniyor. İsrail bütün bunları yaparken bu eylemleri.
Hı hı.
Çünkü Amerika var.
Arkasında değil mi? Ona güveniyor.
Bu fütursuzca bu hareketi Amerika'nın desteğiyle yapıyor.
Amerika var.
Yarın Amerika'da diyecekler ki kardeşim sen bunu niye destekledin? Senin gemilerin ne işi vardı burada? Niye bunu savundun falan diye bir sual gelebilir Amerika'ya. Amerika orada aslında kendini savunuyor ama bu katliama da yok böyle bir katliam diyor.
Evet tabii. Gerçekten inanılır gibi değil.
Eğer İsrail Amerika'ya güvenmemiş olsaydı böyle bir hareketin içerisinde olur muydu? Böyle bir katliamın içinde olur muydu?
Bu kadar.
Mümkün değil. Evet.
Gerçekten. Çok enteresan.
Buyurun.
Soykırım yokmuş. Peki ne diyelim yani, enteresan.
Evet.
Evet, taksiciler odası indi bindi 120 lira olsun. Sık sık müşterilerine yaşattıkları mağduriyetlerle gündeme gelen taksiciler %70 zam istedi. İstanbul Taksiciler Esnaf Odası Başkanı Aksu, indi bindi fiyatının 70 liradan 120 liraya çıkarılmasını talep etti. Taksilere 5 ay önce %51 zam yapılmıştı. Hani zaten zam yapılmıştı.
Tabii. Tabii.
70, şimdi 120, 70'ten 120 ne diyorsunuz?
Tabii. Bir 50'yi de koyun. Şimdi şöyle bir şey. Piyasada bu genel kanaat haline geldi. Bunlar fırsatçı. Yani bu kanaatin sahiplerine biz fırsatçı diyoruz.
Evet.
Ya devlet memuruna, çalışına, işçisine, emeklisine yüzde kaç verdi? Ortada bir tefe tüfe var. Değil mi? O rakamlar var.
Evet.
O rakamlara göre mi istiyorsunuz ya da önümüzdeki Temmuz ayında efendim hizalanan, ortaya konulan bir enflasyon rakamı var. Ona göre mi istiyorsunuz?
Yoksa o hani bir şeyler var ya, etiketler, kafalarına göre zam yapanlar için söylüyorum. O etiketlere göre mi konuşuyorsunuz? %99 efendim biz piyasada kafasına göre hareket eden, o etiketleri abartan insanlara göre hareket ediyoruz diyebilirler. Görmüyor musunuz efendim marketi, çarşıyı, pazarı diyecekler. Ona göre bu fiyatı veriyorlar. Çünkü 5 ay önce %50 zaten zam almışlardı. 5 ay sonra yine efendim 120 TL efendim zam istemek hakikaten fırsatçılık. Böyle bir şey, bir sözle bırakalım bunu.
<laughs> Evet, peki.
Peki.
İYİ Parti'ye eleştiri yok DEM'e sıcak mesaj var CHP'den ince taktikler. Yerel seçimlerde CHP Genel Başkanı olarak ilk sınavını verecek olan Özgür Özel elindeki belediyeleri korumaya çalışıyor. İYİ Parti'ye götürdüğü işbirliği teklifinin reddedilmesinin ardından farklı ittifak yolları arayan Özel, dün Memleket Partisi lideri Muharrem İnce ile buluştu.
Evet, şimdi Özel Bey diyor ki ben muhalefete hiçbir söz söylemeyeceğim. Mesela İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener kendisine yönelik bazı cümleler sarf etti. Sordu gazeteler, ben muhalefete muhalefet yapmayacağım dedi. Bu CHP'nin yeni bir taktiği. Yani hiçbir muhalif ya da muhalefet partiyi eleştirmeyeceğiz. Bize yönelseler de, bizi hizaya koysalar da, yani hizalarsa da, direkt beni efendim eleştirse de, bu İYİ Parti ise, CHP ise, efendim DEM'se ya da işte diğer partimiz ne partisiydi? Memleket Partisi ise, Saadet Partisi ise, Gelecek ve Sayın Babacan'ın partisi neydi efendim? Öyle <laughs> bak partisini unuttum.
Hangisini diyorsunuz?
Gelecek Partisi Sayın Ahmet Davutoğlu'nundu. Diğer parti Ali Babacan Bey'in kurduğu partinin adı gitti bende. Unuttum. Neyse efendim, kendilerini mutlaka hatırlatacaklardır.
Hemen.
O partinin ilçe ve il başkanlarının çoğu da zaten CHP'ye geçti. Yeni bir taktik bu. Sadece AK Parti ya da MHP'yi eleştireceğiz diyorlar. Yani iktidar partisini eleştireceğiz. Muhalefete muhalefet etmeyeceğiz. Muhalefetten ne gelirse gelsin baş göz üstüne. Sayın Özel'in yeni bir şeyi bu efendim söylemi. Bilmiyoruz tabii.
Evet.
Nasıl gidecek?
Evet, AK Parti YRP bugün görüşecek. Yani Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı Suat Kılıç yerel seçimlerde ittifak iddiaları için konuştu.
Evet.
Kılıç, AK Parti heyeti randevu istedi dedi. Görüşme bugün gerçekleştirecek. Ardından Yeniden Refah Partisi açıklama yapacak.
Yeni Refah Partisi lideri Sayın Erdoğan'la bir araya gelmişti ve sonrasında Türkiye'de efendim müstakil İYİ Parti çizgisinde, yani o da İYİ Parti gibi müstakil seçimlere katılacağız ve fakat şimdi kent efendim birliktelikleri var. Kent efendim koalisyonları var diyelim. Büyük şehirler için söylüyorum ben mesela Ankara, İzmir, İstanbul. Bu şehirlerde pekala Yeniden Refah Partisi AK Parti adayını destekleyebilir.
Bunu demek istiyor.
Hı hı.
Arada böyle bir konuşma var.
Hı hı.
Bu Sayın İmamoğlu'nun projesidir. Yani İYİ Parti ile ya da işte şu parti bu partiyle biz mesafeli dursak da biz yerelde bu partinin seçmeniyle irtibat kurarak yerel koalisyonu yapacağız. Yerel birlikteliğini sağlayacağız. Bizi destekleyebilirler. Bu partilerin seçmenleri bana oy verebilir demişti Sayın İmamoğlu.
Hı hı.
Burada da AK Parti, Yeniden Refah Partisi arasında böyle bir anlaşmaya gidilebilir. Ya siz büyük şehirlerde zaten kazanmayacağınız kesin ama bir tabanınız var. Siz bizim adayımıza oy verin, bizim adayımızı destekleyin diyecekler. AK Parti. Böyle bir tablo var karşımızda efendim.
Evet.
Evet.
Evet, kaçak kedi uçağı durdurdu. İstanbul-Atina seferini yapmak için yolcu alımını tamamlayan Boeing 777-300 tipi uçak kalkışa hazırlanırken kedi engeline takıldı. Sahibinin elinden kaçan kedi kabinde dolaşınca pilot park pozisyonuna geri döndü. Hayvanın kafessiz ve biletsiz olarak bindirildiği tespit edildi.
Evet.
Bunun üzerine kedi ve sahibi uçaktan indirildi. Daha önce de aynı davranışlarda bulunduğu belirlenen yolcu havayolu şirketi tarafından kara listeye alındı. Eyvah, bir daha bilet alamayacak mı?
Tabii yani o hava yoluyla seyahat edemeyecek çünkü kediden korkan insanlar çıkmış.
<laughs> Hay Allah. Ha bir de biletsiz, hani onların özel bileti, kafesi dolaşamaz ki yani.
Tabii dolaşıyor, kafes dolaşmış şimdi, koridor, bas bas bağıran, ciyak ciyak bağıran hanımefendiler çıkmış.
Eyvah eyvah.
Onun üzerine pilot da telaşlanmış.
Aman. Onların da niye bağırdığı bir şey. Kedi bu ya, kedi.
Kediden korkuyorlarmış ama.
Canavar mı yani?
Ama kediden korkanlar var. Neyse yani böcekten, hamam böceğinden korkan beyler, <laughs> hanımlar.
Var tabii ki. Var ama hamam böceği şey yani kötü.
Ama size ne yapabilir ki? Korkuyor.
Yapmaz tabii ki bir şey.
Kedide bir pençe var gene, yani sizi tırmalayabilir. Ondan dolayı o sesler üzerinde, o bağırışmalar üzerine pilot kabin şeye iniyor.
Aha. Tekrar piste de, evet, park yerine.
Yani park yerine iniyor. Lütfen evet, yolcuyla ciddi bir münakaşa var. Kedi dolaşıyor efendim.
Evet.
Korkanlar var. Buyurunuz efendim.
Evet, Has Adana Kebabı Yenikapı'ya geldi. Yenikapı etkinlik alanında Adana Kültür ve Lezzet Buluşmaları başladı. Etkinliğin açılış törenine Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar, ilçe belediye başkanları, sanatçı Menderes Samancılar ile sivil toplum kuruluşu temsilcileri katıldı.
Evet.
Orada bir şey de olmuştu. Van yemekleri de yine gelmişti oraya, değil mi?
Tabii tabii, o çok önemli.
Şimdi efendim sıra Adana'daymış.
Adana'da kebaplara bak vallahi. Acılı macılıdır mutlaka.
Adana'nın işte acılı şalgam, kebap, Adana'nın meşhur lezzetleri, ütü tostu, şırdan, halka tatlısı, cezerye ile çıtır kabak tatlısı ziyaretçilerin beğenisine sunulmuş.
Ha, tabii. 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 Vay vay vay.
Etkinlik pazar gününe kadar devam ediyor efendim. Pazar günü sona erecek. Adanalılar varsa ya da Adana lezzetlerini yemek isteyen varsa efendim gidebilirler.
Tabii gidebilirler. Zeydan Bey'in bir İstanbul şeyi var biliyorsunuz.
Hı hı.
Efendim, o da İstanbul'a gelmiş. İstanbul'da Sayın İmamoğlu da var tabii.
Hı hı.
Çünkü kendisinin Adana'da tekrar belediye başkanı olup olmadığı kesin değil.
Ama Sayın İmamoğlu'yla biliyorsunuz bir teması var. Belki bu aktiviteye de tekrar hani bir araya girmekle de falan.
Evet.
Çünkü Sayın İmamoğlu'nun da sözü dinleniyor adayların belirlemesine, hatta böyle bir kavgadan falan bahsediliyor. Ben o konuya girmem tabii, yani benim işim değil.
Evet.
Evet.
Konumuz Adana lezzetleri.
Adana lezzetleri.
Gitmek isteyenler efendim pazar gününe kadar gidebilirsiniz.
Tabii tabii. Tabii.
Atabeyciğim, hızlandırılmış bir tur yaptık. Çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ederim efendim. İyi günler diliyorum.
Efendim şimdi hemen reklamların ardından Doktor Ahmet Özyazgan kök hücreyi anlatacak. Bence dinlemelisiniz çünkü kök hücre gerçekten çok güzel tedavilerde kullanılıyor. Neler yapılıyor ama cilt gençleştirmeden tutun da boyun fıtığına kadar. Doktorumuzdan dinleyelim.